Fin Kültürü ve Ahlak Bilgisi'nden yeniden merhaba. Bugün biraz sesim kısık olabilir çünkü biraz şifayı kaptım ama havada güzel. Dedim ki çıkıp o zaman, madem ki işe de pek odaklanamıyorum, çalışacağım konulara çıkıp ilgimi çeken bir konuyu anlatayım dedim. Bugün karşınıza Sibelius'un hikayesiyle çıkıyorum. Sibelius Finler için çok çok önemli bir besteci. Birçoğunuz belki duymuştur, Sibelius diye bir besteci var. Finlandiya'dan olduğunu da duymuşsunuzdur. Ben Finlandiya'ya geldiğimde de böyleydi. İşte Sibelius diye bir besteci var, acaba nasıl şeyler bestelemiş diye düşünüyorum ve işte dinliyorum, bir yandan da aldım CD'lerini falan ama bir süre aldı benim Finlandiya için ne kadar önemli olduğunu anlamam. Finlandiya derken Finlerin uluslaşma süreci açısından, Fin tarihi açısından çok çok önemli bir isim Sibelius. Neden olduğunu şimdi anlatmak istiyorum işte sizlere. Biraz tarihi bağlamı içerisinde anlatmak istiyorum. Onun için baştan madem tarihten bahsedeceğim, o günlere dönelim. 1865 yılında Finlandiya'da Hämeenlinna kentinde doğuyor Sibelius. Bugün o müze bu arada. İsteyen gidip bakabilir. Ama o dönem Finlandiya çok böyle bir kargaşa, yani bir ideolojik kargaşa içinde. Bunun sebebi de şu, o dönem Finlandiya daha bağımsız bir devlet değil. Finlandiya Büyük Dükalığı var. Yani Finlandiya Büyük Dükası kim? Rusya İmparatoru. Yani Çar diyoruz ya. İşte o Finlandiya İmparatoru ama 1808 senesinde Finlandiya'yı İsveç'ten kopardığı zaman Rusya, o zamanki Çar 1. Alexander Finlandiya'yı doğrudan imparatorluğa ilhak etmiyor. Onun yerine Finlandiya Büyük Dükalığı diye özerk bir dükalık olarak kuruyor. Kendini de Büyük Düka ilan ediyor. Tabii kim başkası kim olacak? Ve uzaktan idare ediyor Finlandiya'yı. Neden öyle yapıyor? Çünkü çok fazla karışmak istemiyor Finlandiya'nın işleriyle. Zaten Napolyon'la başı dertte. Kendi başkenti olan Sankt Petersburg'un giden Körfez'in kuzeyden güvene alınması onun için yetiyor. Daha fazla uğraşmak istemiyor Finlandiya'yla. Ne yapıyor? Finlandiya'da işte diyor ki siz olduğunuz gibi olmaya devam edin. Kanunlarınızı koruyun. Aynı İsveç kanunları devam ediyor. Kendi kendilerini yönetmeye başlıyorlar. Başkenti Helsinki'ye taşıyor Turku'dan. Üniversiteyi de oraya taşıyor. Böyle bir idare kuruyor ve Finler kendi kendilerini yönetmeye başlıyorlar. Ama bir yandan Rusya şunu da yapıyor. Fince'yi ve Fin kültürünü desteklemeye başlıyor. Çünkü Finlandiya'nın İsveç'e geri dönmesini istemiyor. O yüzden Finler zaten milliyetçilik çağı. Bir yandan da Fince ve Fin kültürü Rusya tarafından da, egemen güç tarafından da destek buluyor ve biraz daha böyle kendi milli uyanış içerisine girmeye başlıyorlar. O önemli bir kişilik çünkü diyor ki işte bizim Finler olarak eğitime Ağırlık vermemiz lazım, önem vermemiz lazım medenileşebilmek için. Onun için de halkın dili olan Fince'yi konuşmamız lazım. Bir eğitim ve kültür dili olarak. Çünkü o vakte kadar eğitim ve kültür dili İsveççe. Kendisinin de ana dili İsveççe. Yazdıkları da İsveççe. Diyor ki Fince'yi konuşmalıyız diyor ama bunları İsveççe yazıyor. Bu konuda daha önce çektiğim videolar var. Hem İsveçliler konusunda hem de Beyaz Zambaklar ülkesinde konusunda. Ayrıntılar için gidip onları izlemenizi tavsiye ederim. Buna çok fazla değinmeyeceğim ama bu ilk adımlardan bir tanesi Snellman'ın attığı. Ardından şair Runeberg var. Runeberg veya Runeberg, Finler öyle diyorlar. Runeberg'in yaptığı da şair olarak Fin hayatını yüceltmek. Çünkü o döneme kadar işte bunlar köylü Finler, barbarlar diye bir kenara atılmış bir ulus. Yani öyle bakılıyor Finlere. Diyor ki biz aslında böyle doğa içinde yaşıyoruz, doğayla iç içe yaşıyoruz. İşte dağlarımız, tepe, dağ yok tabii de burada. Tepelerimiz, işte nehirlerimiz, göllerimiz çok güzel. Aslında bunları yüceltmemiz lazım diyor ve buna yönelik de şiirler yazıyor. Ve bu şiirlerden bir tanesi daha sonra milli şiir, yani ulusal Finlandiya'nın ulusal marşı haline geliyor. Runeberg de milli şair haline geliyor. Öte yandan 1835'te yayınlanan çok önemli bir şey var. O da Kalevala. Bu bulmacalarda çok çıkar, Fin mitolojik destanı diye. Bu destanı derleyen kişi bir doktor aslında. Köy köy dolaşan bir hekim. Adı Elias Lönnrot ama üniversitede aynı zamanda folklor okumuş. Halk edebiyatı okumuş. Dolayısıyla bu ikisini birleştiriyor. Köy köy dolaşırken Karyala bölgesinde, Finlandiya'nın doğusunda oradaki halk hikayelerini topluyor. Bunları ezberleyen bir takım insanlar var. Kuşaktan kuşağa geçiren. Onlardan bunları topluyor. Daha sonra bir şekilde kendi derliyor ama yani öyle bir olduğu gibi yayınlıyor. Bir de ondan sonra Kalevala adı altında onları birleştirmiş bir hikaye olarak yayınlıyor. O Kalevala Fin aydınlar arasında çok büyük bir heyecan yaratıyor. Yani gerçekten çok önemli bir kilometre taşı Kalevala. Oradaki hikayeler ondan sonra ressamlara, şairlere, bestekarlara, heykeltıraşlara ilham konusu olmaya başlıyor. Kalevala'nın heyecanlandırdığı isimlerden biri de Sibelius. Sibelius'un bu arada eşinin adı Aino, Aino Kalevala'da geçen bir karakter. Babasından kaynaklanan, yani böyle bir ortam içinde üniversitede olsun, aile açısından olsun, evlendi, yani damat gitti aile olsun, böyle çok böyle milliyetçi çevreler. O da zaten kendisi de Runeberg'in şiirleriyle büyümüş, Fin doğasına hayran, Kalevala'yı okumuş, Kalevala'ya hayran. Aino ile evlendikten sonra Kalevala diyarı olan Karyala'ya gidiyorlar.
Balayı için. Sonra o balayında mesela bestelediği Lemminkäinen Suite'i, Ensaga gibi besteler hala çok iyi biliniyor Finlandiya'da. Ama asıl başyapıtı olabilecek olan eserini 1899'da besteliyor. Şimdi 1899'da ne oluyor? Aslında 1860'lardan başlayarak Finlere Ruslar o baştaki liberal politikalarını değiştiriyorlar ve baskı uygulamaya başlıyorlar. Çünkü Almanya birleşmiş. Almanya Finler açısından hem dini olarak Protestan ülke, Finler de Protestan, hem dini olarak yakın hem diğer kültürel açıdan yakın. Çünkü eskiden beri Finlandiya ile Almanya arasında ticaret rotaları var. İnsanlar gelip gitmiş, Almanlar bu Finlandiya'ya yerleşmiş. Burada çok Alman soyadlı Finler var. Ve böyle bir takım bağlantılar olduğu için Ruslar biraz endişelenmeye başlıyor ve bunu önlemek için, Finlerin Almanya'ya yaklaşmasını önlemek için kültürel ve ekonomik baskı politikası uygulamaya başlıyorlar. İşte bu Finlandiya böyle bir ortamın içine girmiş ve 1899'da Finlandiya'da Şubat Beyannamesi diye bir beyanname oluyor. Çar'ın beyannamesi Vali Bobrikov tarafından uygulanmaya başlıyor ve Finlandiya'nın o özerkliğini bayağı buduyor. Kültürel baskı politikalarını iyice artırıyor. Basına sansür getiriyor. Ve işte Sibelius ve arkadaşları, bir şair arkadaşı Eino Leino, bu basın sansüründen etkilenen ve dolayısıyla işsiz kalan meslektaşlarına destek olmak için bir gösteri planlıyorlar. Bu gösteride işte bir takım şeyler var, tablo var. Tablo dediği aslında müzik eserleri. Finlandiya tarihinin 7 aşamasını gösteren bir müzik eseri seslendiriyorlar. Sibelius besteliyor bunu. Ve ne oluyor? Finlandiya bunlardan sonuncusu çok meşhur hale geliyor. O da, onun adı da gösterideki haliyle Finlandiya Uyanıyor. Bu arada bu gösteri gizli yapılıyor. Yani başka isimlerle yapılıyor. Nerede ama çok şehir merkezinde. Helsinki'ye gelmiş olanlarınız İsveç tiyatrosunu görmüştür. Orada yapılıyor ama başka bir isimle yapılıyor ki yani Ruslar farkına varmasın diye. İşte oradaki o Finlandiya Uyanıyor adlı beste Finlere çok böyle umut aşılayan bir beste haline geliyor ve çok ünlü oluyor. Birçok defa seslendiriliyor ardından. İsmi de Finlandiya olarak değiştiriliyor. İşte hani Britanya ismine ithafen o da bu da Finlandiya gibi bir isme sahip oluyor. Bu eser Finlere şöyle bir umut aşılıyor. Başta çok karamsar, kasvetli bir eser. Daha sonra daha böyle bir umut aşılayan, aydınlanmış bir, aydınlık saçan bir müzik yavaş yavaş devreye giriyor. Bu Finlere böyle umut aşılayan, o kasvetli günlerde onları cesaretlendiren bir müzik birçok açıdan bizim İstiklal Marşımıza benziyor, değil mi? İstiklal Marşı da aslında çok karanlık günlerde yazılmış bir eserdi. Daha sonra bestelendi tabii, bestesinden bahsetmiyorum. Ve bu beste bugün hala Finlandiya'da Finlandiya'nın gayri resmi marşı gibi bir şey diyebilirim. İnsanlar mesela maçta bir araya geldiklerinde bu bestenin böyle 2 dakikalık ortasında Finlandiya İlahisi diye bir bölüm var. Orayı söylüyorlar. Bütün eser 7-8 dakika arası ama o Finlandiya İlahisi isimli bölüm çok güzel. Ve onu mesela Eurovision'da olsun, işte ne bileyim milli maçlarda olsun Finler bir arada bir ağızdan spontan olarak seslendirmeye başlayabiliyorlar. O yüzden çok çok önemli bir eser. Fin kimliği, Fin milli kimliğiyle özdeşleşmiş bir eser. O eseri az sonra dinleteceğim ama videonun sonunda dinleteceğim. Ama ondan önce Finlandiya'da Sibelius'un bıraktığı mirastan biraz bahsetmek istiyorum. 1920'lerden sonra, 60 yaşından sonra bir kenara çekildi büyük oranda. Pek kimseyle görüşmeden uzun süre yaşadı. Ainola diye bir ev yapmıştı kendisine. Ainola yani Aino'nun yeri adlı bir evde karısıyla birlikte yaşamaya devam etti. Biraz zor günler de geçirdiler maddi açıdan. Mesela Dünya Savaşları sırasında falan eserlerinin telif gelirleri dibe vurmuştu. O yüzden geçim sıkıntısı çekiyorlardı. Kendi ürünlerini yetiştiriyorlardı. Ainola yani şey bir yer değil, öyle şehir şebekesine bağlı bir yer değil. Elektriği, suyu yok uzun süre. Yaşaması da zor bir yer. Ama öyle yaşayıp gitti. Öldükten sonra tabii Finlandiya için önemi çok büyük bir insan olduğu için bir Sibelius anıtı dikildi mesela Finlandiya'daki Helsinki'deki önemli turistik yerlerden biri. Ainola evi müzeye dönüştürüldü. Bugün gidip ziyaret edebilirsiniz. Gerçi yılın her döneminde ziyaret edemiyorsunuz. Sadece yazları açık. Mayıs'tan böyle Ekim'e kadar açık. Eğer o dönemlerde Finlandiya'daysanız kesinlikle tavsiye ederim gitmenizi. Trenle gidilebiliyor. Böyle bir önemi var Finlandiya için. Türkiye için de şöyle bir önemi var aslında. Sibelius 1957'de öldükten sonra Sibelius ödülü verilmeye başlanıyor ve bunun 1958'de alan Ahmet Adnan Saygun. Bu çok önemli bir şey aslında. Çünkü Adnan Saygun da işte Türk beşlilerinden biri, değil mi? Atatürk'ün yurt dışında okuttuğu Türk beşlilerinden biri. Sibelius gibi yani halk edebiyatından esinlenen, halk kültüründen esinlenen bir isim. Adnan Saygun. Burada daha önce ben gazeteleri karıştırırken gördüm. Örneğin Gülsin Onay tarafından, Gürer Aykal tarafından burada misafir olarak kaldıkları zaman seslendirilmiş bir eser. Belki her Fin bilmiyordur ama bir takım Fin otoriteleri, bir takım Fin müzisyenler bundan haberdar, Adnan Saygun'dan. O dönemki gazetelerden baktım, Adnan Saygun müziği için çok olumlu şeyler yazılmış Finlandiya Fin gazetelerinde. Bizim için de önemli. Adnan Saygun'un da bizim için belki Sibelius kadar önemli olması lazım ama maalesef Finlerin Sibelius'u kadar bildiği kadar biz Adnan Saygun'u bilmiyoruz. Bu da olumsuz bir şey bence. Bunu da böyle not düşeyim. Şimdi Size Lahti Senfoni Orkestrası'ndan Finlandiya'yı dinleteceğim. Kendileriyle temas ettim ve buna izin verdiler. Verdikleri izin için kendilerine teşekkür ederim. Ve tabii bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Abone olmayı lütfen ihmal etmeyin ki benzeri kültürel, Fin kültürü üzerine videolardan haberiniz olsun. Dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim ve şimdi sizleri Sibelius'un Finlandiya eseriyle baş başa bırakıyorum benim notlarımla. Görüşmek üzere.